Merhaba arkadaşlar. Bugün 1 Ekim Perşembe UEFA maçlarının playoff maçlarının olduğu güne denk geldi. Evet arkadaşlar, dün talihsiz bir şekilde maçlarımız yattı. Ama bugün teselli olarak sizlere 3 tane maç çıkarttım arkadaşlar. Bu 3 maçın ikisi UEFA playoff maçları. Bir tanesi İngiltere Lig Kupası son 16 tur maçı. Liverpool Arsenal maçı var arkadaşlar. Sporting Lisbon LASK Linz, Hapoel Ber Victoria Plzen maçları var arkadaşlar. 3 maç çıkarttım. İnşallah bu 3 maçımızı üçü de gelir. Dünün hatasını telafi etmiş oluruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar izliyorsanız beğenmenizi istiyorum. Rica ediyorum arkadaşlar. Paylaşırsanız ya da çevrenizde tanıtırsanız bizi, bizim de sayfamız yükselir ve daha çok maç verip daha çok analiz yapıp siz değerli arkadaşlarımıza maçlarımızı sunacağız. Evet, dediğim gibi bugün Avrupa Ligi var. Playoff maçları var. Bugün Galatasaray'ımızın da playoff maçında Glasgow Rangers'tan yapacak. Deplasmanda yapacak. Tabi seyircisiz olduğu için deplasman olması önemli değil ama takımın iyi motive olduğunu düşünüyorum. Kadrosunun da güzel olduğunu düşünüyorum arkadaşlar Galatasaray'ın. Tabi Rangers şu an kadrolar verilmediği için Rangers ne durumda onu da pek bilemiyorum ama inşallah mutlu bir şekilde ayrılmak istiyoruz. Rangers'tan daha önceden geçmiş olan maçlarımız var arkadaşlar. Bu maçlardan bir tanesini 3-2, birini de 0-0 berabere kalmıştık. Hatta UEFA'da o yıl kupamızı da almıştık. İnşallah bu sene de güzel şeyler yapıp Galatasaray'ımız güzel bir başarı alır ve bizi gururlandırır diyorum. Hemen arkadaşlar maç analizimize başlayalım. İlk maçımız Hapoel Ber maçı, Victoria Plzen maçı arkadaşlar. Hemen şöyle bir baktığımızda iki takım da zamanında 2017'de Victoria Plzen'in iki maçlık galibiyetiyle iki maçları var zaten. İki maç yapmışlar arkadaşlar, yani anlayacağınız. İki maçı da Victoria Plzen birinde ev sahibi olarak 3-1, deplasmanda da 2-0 yenerek tur atlamış diyebilirim ya da büyük olasılıkla gruplarda yükselme yaşandı. Tam olarak onu da bilmiyorum. Şöyle bir baktığımızda ne maçıymış, hemen bir çözelim bunu. UEFA Avrupa Ligi G grubu. Evet, Victoria Plzen zaten birinci bitirmiş o ligi o zaman 2017'de. Hapoel Ber'de sonunculukla tamamlamış yarışmayı. Evet arkadaşlar, bu maça Victoria Plzen Ber maçına, Hapoel Ber maçına biri İsrail, birisi Polonya temsilcisi arkadaşlar. Şöyle bir orana baktığımızda bu maçın 2.5 Dedim ama oran yine değişmiş arkadaşlar. Ben alırken bu maçı 2.5 oranı böyle değildi arkadaşlar. Ben şeyde oranlara çok önem veriyorum. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Neyse, Hapoel Plzen maçını çıkartıp sizlere başka bir maç bulup açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. Şimdi zamanı fazla kaybetmemek için, sizlerin de vaktini almamak için, videoyu da kısa tutmak için Sporting Lisbon Leipzig maçı var arkadaşlar. Portekiz temsilcisinden Avusturya temsilcisi karşılaşacak. Aralarında 2019 yılında iki maç karşılaşması oynanmış. İlkini Sporting Lisbon almış. İkincisini de LASK Linz almış. Bu ne maçıydı? Hemen şöyle bakalım. UEFA Avrupa Ligi D grubu. Zaten ikisi de baş başa çıkmıştı. Hatırlarsak 2019'da geçen sene maçlarında. Şöyle bakalım. Üst alt varlar. Evet, çok güzel. Ben bu maçı arkadaşlar şöyle baktığımda 2.5 alt oynamanızı tavsiye ederim. Sporting Lisbon LASK Linz maçı 2.5 gol altı diyorum. 1.60 çok güzel de bir oranı var. İkinci maçımıza geçtiğimizde arkadaşlar İngiltere Lig Kupası son 16 karşılaşması var. Liverpool Arsenal. Geçen hafta Liverpool Arsenal maçında yine böyle bir 3-1'lik bir skor elde etmişti Premier Lig'de. Şöyle bir baktığımızda 3'te 3 yaptı Liverpool. 9 gol atıp 4 gol yedi. Arsenal 3'te 2 yaparak Liverpool'a yenildiği için 6 puanda kaldı. 5. sırada yer alıyor. 4.60'da 6.60'lar 4 yemişler arkadaşlar. Bu maça da ben 2.5 gol üstü diyorum arkadaşlar. 1.35 çok güzel bir oranı var. Şöyle hemen baktığımızda oran yükseltmek için burada Basel CSKA Sofya maçı var arkadaşlar. Oynamak isteyen arkadaşlarım bu maça Basel'in galibiyeti diyorum ben arkadaşlar. Basel bildiğiniz gibi İsviçre, CSKA Sofya'da Bulgaristan takımı. 3 maçımızı çıkarttık arkadaşlar. Basel, CSKA Sofya, Basel galibiyeti, Sporting Lisbon, Leipzig maçı 2.5 gol altı, Liverpool Arsenal maçı 3.5 gol üstü diyerek kuponumuzu böylece çıkartmış olduk arkadaşlar. İnşallah bu kupon dünkü gibi olmaz. Bize güzel sonuçlar verir. Ben öyle umut ediyorum. Öyle istiyorum. Yani olmasını istiyorum. Sizlerle beraber kazanmak istiyorum arkadaşlar. Ben de bu kuponu oynayacağım. Kendim de oynayacağım. Yakın çevremdeki insanlara da bu kuponu önereceğim. İnşallah dediğim gibi yüzümüz kara çıkmaz arkadaşlar. Yarın da telafisini, dünün de telafisini etmiş oluruz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Hepinize selam ve saygıyla hürmetlerimle karşılıyorum. İyi günler diyorum. Bol kazançlar diyorum. Hoşçakalın.